Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte yeni bir video ile karşınızdayım. Arkadaşlar bugünkü videomuzda P U B G Mobile'da yeni bir F P S modu bug'ı var. Size onu göstereceğim. Yapması çok kolay. Ama videoyu sonuna kadar izleyin. Şunu ben önce şuraya almamız lazım. Şöyle biraz büyütelim. Tamam. Şuraya koyalım. Kaydet. Çık. Antrenman sahasına gireyim. Şu an ben kayıt altında olduğum için öküz gibi kasıyor tabii ki. Arkadaşlar bildiğiniz gibi e, oyunda e, yeni gelen sıfır nokta on altı güncellemesiydi diye hatırlıyorum. Hatta on beş de olabilir. Hatırlamıyorum onu pek. Güncellemesiyle gelen e, bir yenilik vardı. Onda da F P S modu gelmişti. Üçüncü şahıstan birinci şahısa geçebiliyordunuz. Öyle bir tuş gelmişti bilirsiniz. O tuşta hatta ayarlar kısmından e, böyle boyutunu da ayarlayabiliyordunuz, birinci şahıs boyutunu. Ama biz bugün e, bildiğiniz birinci şahısı daha geriden göstereceğiz. Bekleyin, size göstereceğim. Siz anladınız mı pek bilmiyorum ama kayıtta mı kayıtta. Şimdi anlatacaklarımla daha iyi anlayacaksınız. Bu bug hem e, P U B G'nin şey e, P U B G Mobile bilgisayardan da oluyor hem de telefondan. Bildiğiniz gibi bu şekilde birinci şahısa geçebiliyorsunuz. Hatta dediğim gibi bu genel kısmından aşağı inip buradan bakış açısını ayarlayabiliyorsunuz. Böyle bakalım. Böyle gördüğünüz gibi. Ben şuradan bir silah almak istiyorum. M yirmi dört alacağım. Bir de e, sonra M dört alayım. Şöyle gidelim. Tamam. Ben biraz uzaklaşmak istiyorum. Sesi full yaptım. Ben size şuradan göstereyim en iyisi. Lan. Ha, bu arada unuttum, bir dakika. Ben scope alıp geleyim. Arkadaşlar scope aldım. Şöyle görmüş olduğunuz gibi sekiz x, altı x, dört x ve üç x, üç x aldım. Başka alan yetmedi. Arkadaşlar şöyle görmüş olduğunuz gibi böyle birinci şahısa geçebiliyorsunuz. Hatta şuradan şöyle boyutunu da ayarlayalım. Şöyle seksen yüz üç yapalım. Bu şekilde değil mi? Lan dur! Nereye gidiyorsun? Allah cezanı vermesin. Şöyle Şöyle yapayım ben. Şimdi arkadaşlar yapmamız gereken şey, bakın. Silah bu şekilde, bakın görüyor musunuz? Bu şekilde gösteriyor. Bunu aklınızda tutun. Hatta ben şöyle fotoğrafını çektim. Şimdi bakın yapacaklarımı iyi izleyin. Yapmamız gereken şey, bu istediğiniz silahta olabilir. M dörtte yapalım biz. Birin, üçüncü şahıs tuşu var ya, birinci şahısa geçeceğiz. Ve üçüncü şahıs tuşuyla e, zoom tuşu, yani scope tuşunu aynı anda basacağız hızlı hızlı. Bekleyin görün. E arkadaşlar fark var mı? Şu an yok galiba. Biraz daha yapalım. Gördünüz mü farkı? Bakın. Biraz önce nasıldı? Bakın. Çektim. Gördünüz mü farkı? İsterseniz videoyu geri sarın bakın. Silahta da aynı şekil bakın. Bu şekilde. Gördünüz mü farkı? İşte oyunda böyle bir bug var. Çok güzel değil mi? Yeni bir yeni bir şahıs modu getirdik. Bakın gördünüz mü bak. Bak ne kadar yakın ekrana. Bakın. Bakın arabada bile o kadar yakınız ki. Yeni birinci şahıs modu. Herhalde buna yarım şahıs falan denir. Dur abicim. Hadi sen. Yani arkadaşlar böyle bir bug var. Hatta şunu göstereyim bakın. Şu an silah böyle değil mi? Üçüncü şahısa geçtim. Tekrar birinci şahısa geçtim. Aynı mı? Ana aynı. Ha bu bir daha düzelmiyormuş herhalde.
Ama yani güzel değil mi? Siz kullanabilirsiniz. Hatta şunu şöyle yakınlaştıralım. Gördünüz mü? altı x'e çok yakın duruyor. Şöyle dört x'e alalım. dört x de öyle, bu kadar yakın olur mu bu? Düzeldi mi? Galiba düzeldi. Aynen düzelmiş şu an. Ya birkaç oynama yaparsanız herhalde düzeliyor. Aynen aynen. Şu an düzelmiş. Ara şeye binelim, araca binelim. Anam dur. Evet, araçlar düzelmiş. Birkaç oynama yaparsanız düzeliyor arkadaşlar. Ya işte öyle bir fark. Öyle bir fark var yani. Neyse arkadaşlar, videomuz bu kadardı. Videomu sevdiyseniz beğenmeyi ve aşağıdan kanalıma abone olmayı unutmayın. Ayrıca diğer videolarımı izlemediyseniz izlemenizi öneririm. Hadi kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Bay bay.